Birbirinden güzel resimler ve portreler sergilendi. Ressam Muayyed Velid'in ilk sergisi Irak Türkmen Cephesi Tisim Bürosu'nda düzenlendi. Sergide ressamın kurşun kalem ve kara kalemle yaptığı tablolar sergilendi.
Ben Fünun Cemile bitirmişəm 2021'də. Daha təqribən 8 ildir resim yapıram, heç vazgeçmədən, durmadan hər gün yəni davam edirəm bu işə. Daha çox qələmsaz işlər yaparam, qara qələm. Onun üçün onları arz etmişəm. Daha qələmcəf də yapmışam, onları da aynən sərgiləmişəm. İlkdir, hər ilkin bir davamı oldu. Baxaram insana daha çox nəyə meyillidir. Yəni də baxaram daha gözəl fikirlərlə gəlir yanıma. Hər gün də yeni fikirlər yadıma gəldi. Daha onlara görə yeni tablolar yaparam.
Sergiye Kerkük İl Meclisi üyesi Sevsen Ceddu, Irak Türkmen Cephesi Kerkük İl Başkanı Kahtan Vendavi ve Türkmen vatandaşlar katıldı.
Ustad Muayyed burada güzel bir maraz yapmış idi. Gençlerimizler bir onun bir hivayesidir, havasıdır bunları bu güzel bir fen teşkiline arz etsin. Tabii geldik gördük uzun çok güzel bir güzel resimler yapıptı. O da bizim de amacımız nedir? Bu gençlerimizi tabii bir yanlarında durağın, də'm edəğin özlərini. Əgər o hər nə türlü olsa da olunsun ki adımları gələcəkdə daha güzel olsun. Zaten biz deyərik, bunlar bu gençlerimiz bizim gələcəyimizdirlər. Biz də bunların yanlarında dursaq, onların tabii daha bir güc alırlar bizdən.
Sergi katılanlar tarafından büyük beğeni topladı.
Gerçekten birbirinden değerli, birbirinden güzel tablolar arz etti, sergiledi. Bizlerden beraber çok değerli vatandaşlarımız katılmıştı. Gerçekten bu genç yaşlarda bu kadar kabiliyette, yeteneklerde bizleri sevindirdi. Biz de inşallah bu yeteneklere destek için ve daha iyi bir seviyeye getirmek için desteklerimiz olacaktı. İnşallah bizim bürolarımız siyasi, kültürel, eğitim faaliyetinin yanında bu gibi faaliyetlerde her zaman destek olacak.
Gördüğünüz ki güzel resimleri vardı. Kalem rısastan yapılan, kalem zeften yapılan zahrefeler. Həz edərik bu şekil gənclərimizi, bu yetenekli gənclərimizi daha fazla destekleyəğin. Yox bəs yəni bizim bürolarda, başqa yerlərdə də inşallah. Hətta ki bunları üst yerlərdə görəğin.